Tarab Remix.
Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Roblox Ironman Simulator iki oynayacağız. Tabi oyunun biri yok aslında ama. <laughs> e, neyse. Tabi şimdi şöyle bir şey var. Nasıl oynanıyor? Ben aslında bayağıdır oynamıştım. Bilgisayardaysanız Q'ya basmanız yeter. Q'ya bastığınızda hemen böyle bir ekran açılacak. Mesela ben Mark kırk üçü arayacağım. Ha bu arada şey, bunu Android'de nasıl yapacağız diyorsanız bakın bir sürü şeyler demiş. Calsuite, Calsuite yazınca zaten hemen çıkacak o ekran Android'lerde, haberiniz olsun. Şimdi uçalım. Abi çok güzel değil mi ya? Bu arada sanırım bu videoda pek bir şey olmayacak. Ama bir tane daha oyunumuz olacak. Onu da oynayacağız tabii ki de. Ama o sonraki videolarda, sonraki videoda olacak. Bu arada daha fazla şeylerimiz, güçlerimiz falan var. Mesela E'ye basınca böyle bir şey atıyor. R'ye basınca böyle garip bir bomba atıyor. Ben bayağı sevdim. Bu arada fark ettiniz mi? Bakın R'ye basınca şey ses çıkıyor. Tabii size gelmez. Sanırım size gelmiyor da bana geliyor. Ee, eski Roblox bomba sesi geliyor. <laughs> Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bir özelliği. Bayağı bir yukarı çıkalım. Aa, geliyor geliyor. Aha. Bakın. <laughs> Ve sanırım öleceğiz. Ölüyor muyuz? Bakayım. Aynen öldük. Şu anda ölüyoruz biz. Ve yeniden doğduk. Abi orada mevzu oluyordu. Orada mevzu var. Ve boom. Kemiğim kırıldı. Şimdi Mark yirmi yediyi arayalım biz. Mark yirmi yedi neydi ya? Ha buydu. Aynen. Mevzunun olduğu yeri arayacağız. Mevzu neredeydi? Mevzu mevzu. Mevzu şarkısı söyleyeyim mi? Mevzu. Aynen mevzu burada. Ulan siz ne ayak lan? Geber. Geber ulan. Lan ben öldüm ya. Yok ölmemişim.
Ya kardeş geber. Gel lan buraya. Kafana vuracağım. Gel lan. Abi mevzu oluyor cidden burada. Vuramıyorsun değil mi lan? Vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorum. Vuramıyorum ki. Vuramaz ki, vuramaz ki. Cıkı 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 ka. Ulan adam öldüremiyor bir türlü. Hadi ben kaçar. <laughs> Ho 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 ho. Ben niye böyle güldüm ki? Kardeş seni öldüreyim mi? Geber. <laughs> Çok güzel öldüm. Hoy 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 hoy. Duvara sıkıştım. Şimdi şimdi dünyaya yüzümü gösteriyorum. Merhaba. <laughs> Ya böyle benim maskem ve gözlüğüm nerede? Onu merak ediyorum. Saçım da yok. Keloğlan olmuşum lan. Keloğlan, Keloğlan. Aa, uçabiliyorum hala. Şimdi maskeyi nasıl takacağım? Soru işaretine basalım. Ee, olmuyor ya. Maskemi kapatmayı bilmiyorum. Neyse. Oh, ne oldu lan? Lan. Q. Yaptım. Şimdi bu adamı öldüreceğim. Ölmüyor. Ana, oyun buga girdi. Adam o kadar hızlı ki oyunu buga soktu. Ya oyun oyuna oo, oo, oo. Ne oluyor? Oyun gidiyor, oyun gidiyor. <laughs> Yürüyüşüme baksanıza. Abi böyle yürüyüş mü olur? Zamanı durdurduk. Güzel. Oo, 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 oo. Aynen oyun error verdi kardeş. Abi oyun oyun vallahi şurada şey verdi. Oyun. Adım neydi? Error verdi. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Bu arada ikinci videosu da eğer fazla izlenirse ikinci videosu da gelecek, haberiniz olsun. Kendinize iyi, iyi bakın inşallah. Ha, böyle bir şey mi? Neyse. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.